Herkese merhaba. Bugün sizinle anda kalmak, yani şimdinin gücü hakkında konuşacağım. Hepimiz zaman frekansında yolculuk yaparken kimimiz geçmişteki kaygılarımızla, kimimiz, kimimiz gelecekteki tedirginlerimizle zamanın içinde kaybolur gideriz. Oysa ki burada bizim harcadığımız zaman boşa giden emeklerimizin bir sonucudur. Yani şimdi de anda kalmayı başarabiliyorsak en mutlu insan olma rolüne sahip olmuşuzdur. An bizi her e, an istediğimiz duyguyla yönetebilecek frekansın gücüne sahiptir. İstersek çocukluğumuzdaki yaşayamadığımız bir duyguyu, istersek gelecekteki yapmak istediklerimizi anın içine sığdırabiliriz. Anın içinde o kadar çok bir olay aynı anda gerçekleşir ki bunun bazen farkında olabiliriz, bazen de farkında olmayabiliriz. Farkında olamadıklarımızı tesadüf olarak isimlendiririz. Oysa ki tesadüf diye bir şey yoktur. Tevafuk, yani Tanrı zar atmaz, her an şendedir, oluşumdadır. Bir olacak anın gelişimi bir önceki saniyeden belirtilir. O yüzden anda kalmayı başarabilirsek kendi kendimizi yenebilmeyi, kendi, kendi sorunlarımızla savaşabilmeyi edinmişizdir demektir. Kendi hastalıklarımızdan da kendimiz kurtulabiliriz. Bilinçaltımızı da kendimiz şifalandırabiliriz. Bununla ilgili kendimize sorular sormamız yeterli. Bu soruların başlangıcı, anahtarı bazen gördüğümüz rüyalar olabilir, bazen yaşadığımız olaylar olabilir. O yüzden biz anda kalmayı başarabiliyor isek kaygılarımızdan ve üzüntülerimizden çok kolay kurtulabiliyoruz demektir. Zaten bu kurtulamadığımız üzüntü ve kaygılar belli bir süre çözülemeyince, takılı kalınca hastalık ismini verdiğimiz kodlamalara dönüşür. Çin tıbbında e, kirli kan ve temiz kan vardır. Yani bütün hastalıklarımızı kodlayan düşünce sistemimizdir. Kanımızdaki oluşan düşünce sistemimiz ne kadar akışkan ve ana hakim ise o kadar içimizdeki blokajlar temizlenmiş durumdadır. Yani kendimizi arındırmayı, kendi kendimizi yenebilmeyi, kendi içgüdülerimizi sevebilmeyi kendimiz sahip olabiliriz. Bunu dışarıdan beklersek bu süreç bizim için hem daha çok uzuna, uzun zamana mal olur, hem daha çok uzun e, takıntılara bize vesile eder. O yüzden biz anda kalmayı başarmak için kendimizi tanımamız yeterlidir. Kendimizi tanırız, tanırsak kendi içimizdeki Tanrı'yı çıkartmış oluruz. Yani her şey, her şey bir şeydir, bir şey her şeydir. O yüzden biz kendimiz aslında bir şeyiz, bir kişiyiz ama aslında özümüzde, Nedir? E, felsefenin ilk başlangıcındaki kitap olan o kitabı birçok kişi okumuştur zaten. O kitapta der ki Sofi'nin dünyasında Tanrı'yı deniz olarak benzetir ve der ki denizde nasıl damlanın özelliği, damlanın özelliği varsa damlada da denizin özelliği vardır. Yani aslında hepimiz birbirimizin içinde frekansla yaşarken hepimiz birbirimizden mayalanıyoruz. Mayalanmak demek birbirimizin aslında eksik olan özelliklerini bir diğerimizden tamamlıyoruz demektir. Her an biz gelişim halindeyiz. Yani nasıl başımıza acılar geliyor ve o acılar bizi olgunlaştırıyor ise hepsinin bir anlamı vardır aslında. Nasıl mevsimi geldiğinde ağacı buduyorsak, o budandıktan sonra yukarıya doğru boy veriyor ise biz de zamanı geldiğinde o acıları yaşayarak kendi içimizdeki anlamlandıramadığımız blokajları çözebiliriz. Yani her şeyin bir sebebi ve bir sonucu vardır. O yüzden anda kalmaya hakim olmalıyız. İçimizdeki gücü, içimizdeki şifayı kendimize önce, sonra çevremizdekilere vermeliyiz. Güneş gibi olmalıyız. Güneş nasıl yapıyor? Herkese eşit oranda, yani kimine az kimine çok gitmiyor. Biz de çevremizdeki arkadaşlarımıza, ailemize, herkese eşit frekanslarla yaklaşabilirsek, Hazreti Mevlana'nın dediği gibi ne demiş? İnsanlarla ilişkin ateş gibi olsun. Çok yaklaşma yanarsın, çok uzaklaşma donarsın. Yani bu şekilde mesafeyi koruyup herkese biz e, elimizden geldiği ölçüde faydalı olabilirsek mutlu olmayı başarabiliriz. Tabii burada da belli özellikler ve sınırlar vardır. İstenmediği takdirde bizden yardım eli uzatılan, bize üç defa birisi yardım isterse o zaman biz yardım etmeliyiz. Yani durduk yere yardım edersek yaptığımız yardım düğüm kör düğüme dönüşebilir. O yüzden bilinçli davranmalıyız. Her anımızın şahidi olmalıyız. Kendimizin yolculuğunda kendi anımızın hakimi olmalıyız. Ve bu yolculukta anda kalabilirsek bütün anlarımızın her an oluşumunun gözlemcisi, gözlenen ve gözlemcisi tek olan içimizdeki şahit biz olmalıyız. Bu bizi hem eğlendirir, hem dinlendirir, hem nemlendirir. O yüzden yani nasıl yaşıyoruz? Üç aşamalı yaşıyoruz. Hazreti Mevlana ne diyor? Hamdım, piştim, yandım. Evet, yanıyoruz zaman zaman ama bu yanmak ateşle yanmak gibi değil. İçsel yanmak, acılarla olgunlaşarak yanmak, belirli frekanslarda yol alırken çok güvendiğimiz yerlerden, yollardan, kişilerden darbe almak ve bu yanma ateşine ne kadar dayanabilirsek içsel gücümüz, irademiz, bilincimiz o derece gelişmiş oluyor.
Eğer dayanmayıp bunu isya, isyana dönüştürürsek bunların ismi hastalık olarak bizde belirlenmiş oluyor. Evet, anda kalmakla ilgili anlatılabilecek çok şeyler var. Bunların herkes içinde yaşadığı duygular ve olaylar farklı isimlendirilir. Kimileri çok rüyalarına takılı kalır, yorumlarıyla hayatını yönlendirir. Kimileri çok günlük fallara takılı kalır, fallarla hayatını yönlendirir. Kimi ise her günün birbirinin aynısını olmasını ister. Aynı olmadığı takdirde bugün ben kalıbımın dışına tak, çıktım der, öyle takılı kalır. Oysa ki bunların hiçbirisine gerek yok. Her an akıştadır. Sen akışa şahit olursan o akış tek tek nakış olarak senin hayatına dokunur ve dokunuşlara şahit olur. Bir başkasının kalbine, bir başkasının nefesine dokunabilmek, ona bir el uzatabilmek içimizden gelen sesle her an oluşuma şahittir. O yüzden anda ne kadar anda kalabilirsek önce kendimize, sonra kendi dünyamıza ve en yakınımızdan en uzağımızda bulunan dostlarımıza, tanıdıklarımıza hep ışık olabiliriz. Işık olmak ne demektir? Önce kendine aşık olmak demektir. Aşk önce insanın içindedir, kendine olmalıdır. Yani koku nasıldır? Kendinde sıkmadığın kokuyu başkasında duyamazsın. Yani aşk da koku gibidir. Kendini sevmezsen başkalarını da sevemezsin, başkaları da seni sevmez. O yüzden aşk da nasıldır? Üç aşamalıdır. Üç aşamalı. Bedensel aşk, ruhsal aşk ve ilahi aşk. Evet, ilahi aşka ulaşmış bir insan diğer aşk takı, diğer aşk basamaklarında takılı kalmayı çok da fazla tercih etmez. O yüzden aşkımızı, Hazreti Mevlana'yı çok seviyorum. Hep onun sözleriyle ara ara demlendiriyorum. <laughs> İçimden geliyor. Evet, yine ondan bir söz. Diyor ki aşık olma, aşk ol. Her şeyde aşkın sesini, nefesini, gözünü görebiliriz. Eğer içimizde o duygu ve güç hakim ise. Yani kalıplara sığdırmayalım düşüncelerimizi. Bunları ön yargıya dönüştürmeyelim. Kalıpları, kalpleri kırmayalım, kalıpları kıralım. Bu çok önemli bir sözdür. Bu şekilde hayatımızı yönlendirirsek önce kendi hayatımızın sözcüsü ve gözcüsü, sonra da diğer insanların hayatının danış, yani e, diğer insanlara bir ışık olabiliriz. Bu yolda adım adım küçük küçük başlar ilk yolculuklar. Sonra da yolculuğun neresinde olduğumuz hiç önemli değildir. Zaten hayat bir okyanusun içindedir. Her şey su gibidir. Su nasıldır? Saftır, renksizdir, kokusuzdur.
Yani biz de su gibi olabilirsek o zaman duru görümüz, o zaman kendi dünyamızı görebiliriz. Dünyanın dörtte üçü su, vücudumuzun dörtte üçü, kanımızın dörtte üçü. Her yer bu kadar suyla donanmışken demek ki su gibi olmak lazım. Su nasıldır? Akış halindedir. Eğer hareketsizse pislik tutar. Bizim de vücudumuz hep bir akış halinde olursa, hep kendimizi geliştirme, hep düşüncelerimizi yenileme aşamasında olursak, yani bu şekilde kötülüklere maruz kalamayız, kalmayız. Buna meyletmemiz, buna meyletmemiz zor olur. Yani anı ezebilirsek, anda kalabilirsek, geçmişi ezip geleceğe mutlulukla bakabilirsek, geçmişteki yaşadıklarımızdan ders alıp bunu ana taşıyabilirsek, biz içimizdeki gücün zaten e, keş, keşfini e, bulmuşuz demektir. O yüzden kendimize ayna olabilmek, ayine olabilmek, bu bizim ayin zaten gözümüz demek. Kendimize ayin olabilirsek hayatımızın da her anının aynası oluruz. Herkese çok teşekkür ediyorum dinlediğiniz için. Bir sonraki videolarımda inşallah yeniden görüşmek üzere. Benim kanalıma abone olun ve beğenin. Bu videolarımızın sayısını da birlikte diğer videolara taşıyalım. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sağlıcakla kalın, esen kalın.